Anne, baba.
Oğlum.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk oğlum.
Hoş geldin baba.
Hoş bulduk.
Hayırdır baba? Nereden esti böyle habersiz gelmek?
Mardin'den bir başına kalkıp gelen biz değiliz oğlum. Diğer ağalar da buradalar. Şimdi neredeyse girerler içeri.
Ne oldu baba?
Zinar ağamızın isteğidir oğlum. Aşiret meclisi bugün burada toplanacak.
Hoş geldiniz ağalar.
Sağ olasın Boran evladım. Seni iyi gördük çok şükür.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Zamansız oldu böyle ama Zinar ağamızın emridir.
Buyurun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk gelin kızım, nasılsın?
İyiyim, sağ olun siz.
Bedirhan nasıl, iyidir?
İyi, içeride uyuyor.
Peki ben geçip bir bakayım.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Siz de hoş gelmişsiniz ağalar. Buyurun. Ağalar, hepinizin malumu olduğu üzere ben ağalığı Ege'nin Boran'dan devraldım. O günden bugüne uzun zaman geçmediyse de mühim sayılacak hadiseler yaşadım. Kararlar verdim. Lakin bu kararlarla doğru mu yaptım? Yanlış mı yaptım? Aşiretimize iyi bir ağa oldum mu? Bilmiyorum. Kafam karışıktır ağalar. Ya aç şunu ya da çık dışarıda konuş.
Müsaadenizle.
Dilaver, karşıdaki odaya geç istersen.
Yok, gerek kalmadı Sıla Hanım. Kapandı zaten. Kusura bakma, sana da rahatsızlık verdik. Misafirim varmış.
Önemli değil.
Ağalar. Babamın, abimin ve buranın ağalık yaptığı dönemleri düşündüm. Boran'la biz çok kez karşı karşıya geldik. Ama o kararlarından asla caymadı. İnsanlar için doğru olanı yapmak istedi. Hatta ağa bile değilken aşiretimize esas ağalığı o yaptı. Ağalar, hepimiz her yaşta bir şeyler öğreniyoruz. Ben de şunu öğrendim. Doğru bildiğimiz yol artık doğru değil. Onun için şimdi hepinizin önünde aşiretimiz için en hayırlı kararı vermenizi istiyorum. Genco aşiretinin ağalığını yeniden yeğenim Boran'a verilmesini istiyorum.
Sen ne diyorsun oğlum?
Genco aşiretinin ağalığını yeniden yeğenim Boran'a verilmesini istiyorum.
Sen ne diyorsun oğlum?
Ağalar. Söyledikleriyle amcam beni onurlandırmıştır. Bana duymuş olduğu güven benim için çok önemli. Her zaman bazı şeylerin değişebileceğine inandım. Umudumu yitirmedim. İnancımı korudum. Amcam bugün bana çabalarımın karşılıksız olmadığını gösterdi. Anlıyorum ki hiçbir şey boşa değil.
Başımız dertte Narin.
Hayırdır, ne oldu?
Dilaver Zeliha'yı gördü.
Ne diyorsun Sıla? Dilaver gördüyse tamam yani.
Anlayıp anlamadığını bilmiyorum.
Dilaver nerede peki?
İçeride.
Abim biliyor.
Hayır. O da içeride. Ağalarla konuşuyor.
Ne yapacaksın?
Bilmiyorum. Neyse kapatıyorum şimdi.
Sıla bacı. Gördüler beni öyle değil mi?
Merak etme, bir şey olmayacak. Otur Zeliha.
Kimdi o? Yani böyle apar topar çıkardığına göre pek güvendiğim biri değil öyle değil mi?
Zinar Ağa'nın oğlu. Doğru söylüyorsun. Pek güvendiğim biri değil. Ama senin meselenle bir ilgisi olduğunu sanmıyorum. Yine de emin olamayız tabii.
Yani ne yapacağız?
Sen burada bekle. Tamam mı? Ben şimdi geliyorum Zeliha. Korkulacak bir şey yok, tamam mı?
Genco aşiretinin reisi olmak gurur verici. Büyük bir sorumluluk. Amcam ağalığı tekrar bana layık görmüş. Sağ olsun. Amcamın lafının üstüne laf söylemek bana düşmez. Ama ben sıramı savdım amca. Affını istiyorum.
Son sözün bu mudur Boran?
Evet amca.
Sen ne diyorsun abi?
Boran söylenmesi gerekeni söylemiştir. Bana bir şey demek düşmez.
Bence de Boran'ın kararı isabetli olmuştur. Oruçlarla bir meselesi varken aşiretin ağası sıfatıyla hareket etmesi hayırlı olmazdı.
Ağam. Ağam Gence aşiretinden ağalar gelmiş İstanbul'a. Belli ki meclis toplantısı var.
Neden toplanmışlar öğrendiniz mi?
Yok ağam, öğrenemedik.
Öğreniriz nasılsa. Peki.
İnsan hayatı hiç kimsenin iç meselesi olamaz.
Bizim aşiretin meselesi de olamaz Boran Ağa.
Öyle zaten Yusuf Ağa. Aşirette hiç kimse bu durumdan mesul değildir.
Ağalar, kim ne derse desin, aşiretin meselesi olsun veya olmasın. Ben babası olarak Boran'ın arkasındayım.
Ben de buranın amcası olarak. Gerisi size kalmış. Birisinin hayatı söz konusu. Kimsenin buna göz yummasını bekleyemeyiz. Emanet edilmiş iki can var ortada.